Merhaba arkadaşlar, Minecraft arkadaşlar. Troll Wars'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bölüme özel güzel bir like patlaması gelirse çok mutlu olurum. Ve hastayım.
Ya oğlum yanlış kaplıyorsun ha.
Yanımda cünüplükleriyle, gerizekalı hareketleriyle ve her gün ban yemesiyle Muhammed var.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin Muhammed. Ve ben varım.
Ya o ban işini şimdi Skyblock'tan çıkarttı.
<laughs> Oğlum <laughs> kanka olayı anlatsana olayı.
Ya bak ya şimdi ya ben hileyle girmiştim. İki şey kafa adamları öldüreyim de kafa adamda kafa olsun dedim. Adamda hiç kafa yoktu. Dedim ki gireyim lan şunları hileye açıp aralarına dedim. Girdim.
Bu girdi. Bak bu girdi.
Adamları falan dur dur. Adamları falan öldürdüm full. Elim full şeydi. Kafaydı. Envanterim full. Sonra kilora açmıştım şey, hile olarak.
VIP geldi VIP. <laughs> Yok server'ın admini geldi, admin.
Sonra server'ın admini geldi. Kurucusu admin.
O da tam aynen, o da tam bunun olduğu yere denk geldi gençler.
Geldi. Dur dur. Sonra benim kilora açıktı ya. Sonra arkamdaydı admin. Benim kilora vurmaya başladı.
<gasps> İki kalp.
Herhalde arkamda adam var dedim. Bir baktım arkama admin yazıyor. Aha ses dedim. Sonra birden öldüm, yeniden doğdu dedim. Baktım alta oyundaki ismim 24 saat hile kullandığı için 24 saat hapse devam etmek istemiyorum.
Evet. 3 saati kaldı gençler. 3 saat sonra.
Hani 3 saat kaldı.
Ve Skyblock videosu çekmeye başlayacağım. Allah! Oğlum ne yaptım lan, ben burada kaldım.
Nerede?
<laughs> Demir benim.
İnşallah. İnşallah.
22 tane demirim var lan. Adamlar ortaya yol yaptı. Al şu blokları. Al şu bronzları. Git ortaya yol yap. Bana 10 tane daha demir lazım.
Al 23 tane vereyim sana.
Adamın dibisi. 49 yapabilirsem sana da yapacağım.
Ne?
Demir kılıcın var mı senin?
Benim altın var, demir yap. Demir yap. Demir yap.
Tamam, biraz daha demir lazım.
Kalk oğlum. Dur ben şimdi gidiyorum ya, orada da demir var, hemen alıp gelirim.
Kanka dur, ben şuradan bronzları da alayım.
Kanka orada kazma var mı?
Kazan.
Kazma kazma. Nereden anlıyorsun lafı?
Ne bileyim oğlum. Kazma var.
Şimdi Skype'de Mete'den akıllı kim?
Aa. Hadi. Dur ikimizin setini de yapıyorum ben.
Al şu setini ben sana atayım. Dur geliyorum yanına.
Abi ağzına bir şey olmaz ki.
Ah. Al şu setini.
Abi yapa yapa bunları mı yaptın ya?
Ne yapayım ben? Ver demir de yapayım.
Aa gidiyorum ben.
O zaman kılıç istemeyeceğim.
Kılıcımı yap.
Aa, 31 tane demir var. Dı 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 dı.
Ya abi zülüp 10 tane bir 64'lük demir lan.
Getir lan. Allah çarpsın de.
Vallahi.
Getir lan. İkimize de chain set çekiyorum. What the fuck harbiden.
Sen bize ne sandın ya?
Git git git. Altın altın varsa topla da gel. Sana da kılıcını yaptım. Ayrıca ikimizin setlerini yapıyorum. Tamam.
Setler ne? Zincir set mi?
Aya. Şunları atayım da bu deri setleri. Ya da bir chest yapayım, onun içine koyayım.
Hani ölürsek.
Sanslı blok. Araçlar. Chest var mı? Bir demir istiyor, tamam.
Ver demiri.
Ay hapşuracağım. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hastayım dediğim gibi. Ve
Aslında bugün video çekmeyecektik de.
aynen dedim ki kanal aktif olsun sizler için. Yani kanka senin setini sana getireyim mi ben?
Yani bugün yani hatta duyuru verdik 2 gün video de.
Aynen, hatta 2 gün. Gel kanka al şunu. Al!
Yani gerçekten de 2 gün video yok,
Al şuraya atla ver şeyi.
sadece bu video var yani.
Aynen. Oğlum ben gapple alacağım. 4 tane altın istiyorum.
Oğlum sen bana set vermedin.
Verdim mi al.
Gelmedi.
Nasıl gelmedi lan?
Aa bak da geldi sıçtı.
Gelmedi mi? Gelmiştir lan, yalan atma.
Vallahi gelmedi. Aha bitti. Öyle ağzına sıçtım.
Oğlum yere attım, videoda görürsün.
Abi yere attığını gördüm, sonradan geldim baktım yok.
Git demir at, demir topla da gel o zaman, koş.
Dur bak. Kendimi topladım.
Ya da ben gideyim de geleyim, dur.
Allah Allah. Tövbe tövbe. Video.
Normalde facecam'ı çekecektim de. Oh my god, demirlere bak. Ana adamlar ortaya gelmiş.
Boş ver bırakın.
Dur ben sana setini yapayım.
Al.
Aslında
Al.
aşağı atlayayım da gideyim hemen.
Hayır ölme. Salak içindeki eşyaları gider.
<laughs>
Biz şimdi neler yapabiliriz? Ben size adamları göreceğim. Şimdi orta yol yapayım mı?
Senin setini yapayım, bekle. Set.
Hatta fazladan set yaptım da savaş sırasında adamlar gelirken şey olmasın diye chest'e koyuyorum. Ah. Senin chest setini de koydum. Hepsini alma hayvan. Yemek de yapayım. Bayağı da bir yemek yaptım. 30 tane bronzu var.
Al sana 11 tane demir.
Al şu yemekleri.
Yemek var. Al sana 56 tane bronz.
Yok. Tamam şu demirleri de chest'e koyuyorum.
Yemek yağmuru.
Şimdi gel. Ana dur kazma yapalım bekle.
Yemek yağmuru. Kazmalar 32 tane bronz.
Ha, oğlum bende var. Ben kendiminkini yapacağım.
Bende 30 tane var. Abi yaptım koydu.
Aa, yeterli. Hadi koy da.
Kazma bir tane demir kazma var.
Şöyle, şu şöyle, şu şöyle.
Oh be.
Tamam gel. Gel kırmaya gidiyoruz. Videoyu fazla uzatmayacağım gel. Yürü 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 yürü.
Aynen. Abi şimdi kırmızı ölmüş. Mavi biziz zaten 2 kişiyiz, yeşil de 2 kişi.
Ortada onlarla.
Şimdi kilo oraya aç.
Blok lazım.
Kilo oraya aç, bende var.
Her şeyi açıyorum. Kanka adam geliyor. Dur. Silahı açın. Atlayak mı? Yok tehlike.
Abi çekil ya, kilo oraya vuruyor. Bir çekil, bir çekil.
<laughs>
Kafasına sokacağım ya.
Koş. Allah.
Ağzını sikeyim, ağzını sikeyim, ağzını sikeyim. Adam neye uğradığını şaşırdı la.
Öldüm lan. Oğlum yanıyorum. Allah lav var. Aha diamond. Kanka dur dur dur.
Yeşillerin yerine gidip kırmamız lazım.
3 tane gold'um var.
Hadi hadi hadi.
Diamond da.
Sen git onları bırak, sen git onları bırak.
Kanka aynen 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 dur. Bir tane daha gold. Gold. Gapple yapıp geleceğim.
Gol, gol, gol.
Gapple yapıp geliyorum. Sen git kır onları. Hadi.
Oo! Adam demir ençli şeyi var. Demir kılıcı.
Alırız. İkimiz de alırsak alırız. Dur şunları. Şunları hemen bir chest'e bırakak. Kanka bak şimdi. Taktiksel aga yapacağım. Elmasları da bırak.
Elmas aldım bir tane oldu.
Kanka Gapple'ı aldım.
Apple aldın mı?
Aynen bir tane Gapple aldım yedim. Kanka onların şeyini ben kırarım. Sen adamları oyala.
Kanka. Hadi gidelim.
Yürü. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Dikkat et adamlar bizimkileri kır.
Bak.
Kendine istiyorsan bir gapple yap. Geliyor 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 geliyor.
Kes şunu, kes şunu, kes.
Tı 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 tı.
Beraber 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 beraber.
Kestik helal. Koş. Ölünce eşyalar gitmiyor mu lan?
Gidiyor gidiyor. Hadi koş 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 koş.
Bunlar.
Adamlar.
Koş kanka koş koş koş. Aç kil arayı.
Adamların hiçbir şey yok. Hadi ben yemek yiyorum. Koş koş.
Aç kil arayı. Koş. Koş kanka.
Geldim kanka.
Kanka geliyor. Geliyor. Üf. Uy, ok atıyor. Hayırdır la. Hayırdır. Yapılım var benim.
Hadi hayır.
Kanka koş.
Hadi.
Oyala oyala ben kıracağım. Oyala. Kırdım. Koş. Tı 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 tı.
Kes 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 kes.
Vurmasak mı ki la? Şş, bana bak.
Ben kestim bak.
Kanka GG.
Hadi diğerini kestim.
Yes. Evet arkadaşlar, ikinci partta diğer mini games'imizde devam edelim.
Bak.
Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci mini games'imiz Survival Games. Hiç sevmediğim bir harita ya.
Oynadın mı hiç?
Tabii oynadım ama bu çok kötü bir harita ya. Var ya toplasan toplasan 5-6 tane chest var bu map'te. O yüzden ortaya gitmemiz lazım. Oğlum ne oluyor?
Evet. İlk defa girdim ben.
Gapple. Yemek. Gapple yemek. Çok güzel. Lan ne oluyor? Ana adam içine girdi. <gasps> Kılıç.
Bu
Kılıç. İkimize de kılıç. Ben de gireceğim.
şey nasıl gireceğiz?
Ah. Oy. Demir. Ay ne oluyor? <gasps> Oo, iksir miksir var.
Yay buldum iki tane ya.
Lan öleceğiz kaç. Ha, tamam. Koş oğlum benim çok iyi itemlerim var. Bakayım. Aynen.
Abi bana versene hemen gel gel.
Al. Al bak buza attım. Kılıcın var mı?
Hayır yok.
Al.
Hayır yok.
Koş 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 koş. Ya da adam keselim direkt başlatalım. Çünkü yani burada chest bulmamız bayağı zor. Aha. Steam var mı Steam?
Ne?
Stick. Çubuk.
Yok.
Olursa var ya demir kılıç yapacağım.
Aynen ben de yaparım.
Ana deathmatch başlıyor.
Nerede?
Oğlum bende ne iksir var? Oo, rejenerasyon ve gapple var.
Ben de patlayıcı jenerasyon var. Okluyor.
Bende de. Bende bir de gapple da var.
Bir de şurada deve kuşu olan adam var.
Şurada chest var. Demir kılıcı olan adam.
Ayak sesi iksiri yaktım çıranızı.
Aa geldi. Kaçıyor. Oh yes. <gasps> Aa, chest'teki eşyaları alamadım. Adam sana geliyor. Kanka koruyacağım seni. Bak şey yapmak yok. Pardon.
Girek mi adama? Koş. Yapıl mı yedi o adam, ne yaptı?
Fazla yaklaşma her kilo oraya. Hadi bak.
Aynen. Dal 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 dal. Öleceksin.
Öldüm ya. Mal gibi neden dalmıyorsun ki sen?
Daldım ve GG.
Daldı. Oğlum kazanmak için yapmıyor ya.
Ne mal.
Hayvan.
Allah çarpsın geliyordum bak. Allah kerim çarpsın. O zaman 3. mini games'imizde görüşürüz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. 3. mini games'imiz, yani son mini games'imiz. Skywars'tayız. Yine yanımda.
Arkadaşlar server'ın IP'sini aşağıya koyacağım.
Evet, server'ın hepsini koyarız. Oğlum çıkan eşyalar sana da gel. Aa, yan adamdasın galiba. Mı? Ender Pearl atıyorum ortaya hemen. Sıçtı.
Ortaya.
Lan ne oluyor? Ah, kurtuldum. Ortadayım. Lan. Lan buraya nereden giriliyor? Girişi bulamadım. Aha, buldum girişi. Adamla cebelleşiyoruz. Yok. Benimki daha iyi. Adam şu anda yukarıda chestleri alıyor. Adamın seti nasıl? What the fuck?
Ay salak.
Aa, adamın arkasındayım. O adamın canı gitmiyor. Öldüm kanka. Kanka öldüm kanka. Nasıl öldüm ya? Seni izleyeceğim dur. İzleyemiyor mu?
Uzun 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 uzun.
Kanka bir elde atalım mı?
Aa! Hemen atalım. Hepsi dolu gel.
10 10 10.
Atla.
Ona girebilir.
Abi oynanıyor ya. Niye giriyorsun mal gibi?
Ya.
Gel 1 2 3.
Aynı yerdeyiz tamam.
Aynen.
Aa, yana adamdasın.
Aynen aynen. Hemen şey Ender Pearl atacağım. Ali bak şimdi oyun elmasa tıkla. Sonra oradan tekrar elmasa tıkla. Orada 3. sandığa tıkla. Ultra sandığa tıkla.
Tıkladım.
Tamam.
Video like atmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Yine mi aynı harita lan? Oğlum bu sefer çok kötü şeyler çıktı ha.
Aynen. Çok güzel. Uy. Aman Aman diyeceğim.
Yani biraz işe yarayacak şeyler var ama çok da iyi şeyler yok.
Ya.
Ben ortaya ender pearl atayım mı?
Dur hayır.
Veya şu adamı atacağım. Gel.
Hangi adamı? Bende iki tane var.
Yanıma gel de. Oha sen full diamond setsin lan. Bana da atsana 2-3 set varsa.
Yok ki.
Dal. Ah! Kanka. Ah! Öldüm.
Ben olmasam seni ne yapacağım?
O setler benim. Oh yes.
Al, al, al.
Kanka setleri atsana.
Al hadi sen demir kılıç da vereyim.
<gasps> Diamond kılıç var <laughs> bende.
Şurada adam var, ben hemen Ender Pearl atıp kesip geliyorum.
Bende yok. Bence hiç atma ölürsen.
Ölmem ben.
Helalsin tamam. Dur.
Sen kimi öldüreceğim lan?
Ben yanına geleyim mi?
Gel.
Kafalığım varsa alırım bir dal.
Yok ki. İçeri sandığa bakayım.
Ana.
Ali.
Efendim.
Koru beni.
Git la aşağı. Git la. Elimle vurayım mı?
Hayır.
Mal fly var.
Olsun vurma bak. Aşağı düşünce şey gidiyor. Tekrar çıkınca can gidiyor. Adamı nasıl keseceksin salak?
Adam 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 adam.
Ya ağzına.
Ya mal ne yapayım önüme geçiyorsun.
Ağzına sıçayım ben seni.
Dur.
Çekil. Çekil. Devam etme, çekil.
Kaç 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 kaç. Dur. Atıyorum ben ona. O da bak sana geliyor ha. La beni bırakma burada.
Allahu Ekber.
<laughs> Dur. Tek blok kaldı benim.
Olay var ya, hemen geri geldim.
Kanka gidiyor adam.
Ah.
Al. Aa can gitmiyor.
Atladım atladım atladım. Adam yukarı çıkıyor, adam yukarı.
Koş. Oğlum şeyim yok, bloğum yok benim. Lav döküyor mu adamın üstüne?
Ağzına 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 ağzına.
Blok at biraz, blok.
Aşağı düşürdüm adam.
Aa, tı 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 tı. Allah. Dur kilo kapanmıyor.
Vurma.
La, la, la kilo kapanmıyor.
Ay ağzına.
Hah kapandı.
Bak açacağım şimdi ağzını çakacağım.
Başla.
Dur da diğer adamlar var mı? Diğer adamlar var lan.
Nasıl? Ana diğer adam var.
Sen kim öldürüyorsun ha? Hayırdır?
Oğlum ben diğer adam yok diye daldım la.
Bir tane adamla kaldık ama ben de öldüm. Aman oğlum yaktın sayesinde. O yarım kalp. Yarım kalp ve full diamond setimde alsam. Çakal, bir de elmas kılıcı varmış.
Ali.
Neyse o zaman ben videoyu bitireyim.
Aynen arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. 31 FPS ile bitiriyorum. Bay bay.